Paranormal Mi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Aslan. Bu videoyu inanmanız için çekiyorum. Heyecanlandım. Ben Ali Aslan, şöyle yapayım inanmayanlar için. Çünkü haklısınız. İnanmayabilirsiniz ama benim. Bu kanalı tekrardan bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim güzel sözleriniz, güzel yorumlarınız için. Hepinizden Allah razı olsun. Bu kadar sevildiğimi ben bilmiyordum. Gerçekten unutulmuşsundur belki birazcık düşünüyordum ama sonra bir kontrol edeyim dedim YouTube'a. Gözlerime inanamadım yorumlarda, başka kanalların yorumlarında. Benden bahsediliyordu. Ve ben de yeni kararlar aldım arkadaşlar. Ama şu anda kamera, ışık vesaire hepsini verdiğim için, yani zamanında komple sıfırlamak zorunda kaldığım için biraz zaman alabilecek. Ama canlı yayınlarla karşınızda olacağım. Değişik konseptlerle de olacağım. Kendinize iyi bakın. Paranormal ile kalın.